Varlıklara ad verilmesinin hikmeti, Tanrı'nın Esma-i Hüsna'sındaki ışığın idrakimizde yankılanmasını sağlamak, böylece Zat-ı Mutlak'ı anlamaya ve kalbimizde diriltmeye giden kapıları aralamaktır. Bu yüce sıfatları fark etmek ve kavramak, sonunda Tanrı'yı bilmenin, onun kudretli aynasında kendimizi keşfetmenin en içsel yoludur. Tanrı, bilinmeyi murad ettiğinden, kelimeleri ideme öğreterek dilin kozmik haritasını insan ruhuna nakşetmiş, bizi ona götüren ince bir ipe bağlı kılmıştır. Dolayısıyla her ismimiz, ilah hakikati sezmeye uzanan, kalpten zihinlere yükselen bir merdiven basamağıdır. İnsanlık tarihinin en kadim mitlerinden hermenötik yorumlara dek uzanan iplikler, ismin yalnızca bir etiketten ibaret olmadığını, onun ardında titreşen hakikatin, kozmosun titreşen nefesiyle eşleşen bir ses olduğunu fısıldar. Mezopotamya kil tabletlerinde tanrısal kudreti göstermek için kullanılan sembolik hecelerden, kadim Mısır hiyerogliflerindeki kutsal sesteş oyunlara kadar her kültür, adın, varlığın özüne dair sırlar barındırdığını sezgiyle kavramıştır. Kur'an'daki ve alleme Ademel gesme küllehiyeti, dil bilimcilerce semantik evrim açısından, sifilerce ise varlık mertebelerinin bir özeti olarak yorumlanmış, isimlerin bilinmesinin, alemlerin sırlarını çözmeye denk tutulmuştur. İbn Arabi, Fütühat-ı Mekkiye'de, her suretin arkasında bir esmi perdesi bulunduğunu ve kulun kendini tanıdıkça Rabbinin ismini keşfedeceğini söylerken, dili, tecellilerin aynası kılar. Modern nörolinguistik araştırmalarda, isimlendirmenin beyinde duygusal merkezleri etkinleştirerek anlamsal bir köprü kurduğu ortaya konmuş, böylece kadim S F sezgilerin bilimsel temelleri kısmen aydınlatılmıştır. Columbia Üniversitesi'ndeki bir deneyde, bir nesneye rastgele ses dizisiyle değil de anlamlı bir adla hitap edildiğinde insanların nesneyle kurduğu duygusal bağın arttığı saptanmış, bu bulgu, dilin sakramental boyutunu desteklemiştir. Carl Jung'un arketip teorisi, kolektif bilinç dışında saklı ilkel imgelerin dil aracılığıyla bilince çağrılmasıyla güçlenir. Çünkü her ad, arketipsel bir kalıbı uyandırarak insan ruhunu evrensel temalarla buluşturur. Göbekli Tepe'deki hayvan kabartmalarının sembolik isimlerle ilişkilendirilmesi ihtimali, tarih öncesi toplulukların bile adın metafizik bir röper noktası olduğuna inandığını işaret eden arkeolojik bir fısıltıdır. Kadim Hint Vedalarında, Brahman'ın sahasız, sözsüz hakikat oluşuna rağmen, Om hecesiyle simgelenmesi, mutlak sessizliğin bile bir isim olarak kavranmak istediğini dile getirir. Meister Eckhart'ın, Tanrı'yı adlandırdığında Tanrı'yı sınırlandırırsın, fakat susarsan kendini sınırlandırırsın diyerek kurduğu paradoks, ismin hem sınırlayıcı hem de açıcı niteliğini bir arada sergiler. Dil felsefecisi Ludwig Wittgenstein, Tractatus'ta dilin sınırları dünyamın sınırlarıdır derken, isimlerin belirlediği platoda zihin-dünya ilişkisini haritalandırıyor. Esasında esmi anlayışının modern bir izdüşümünü sunuyordu. Postyapısalcı Jacques Derrida'nın différance kavramı, anlamın erteleyici kaymasını dile getirirken, tanrısal isimlerin sonsuz tecelli halini sezdirir.
Çünkü her esmi söylenirken diğeri içkin olarak çağrılır. Anadolu'da yüzyıllardır dillerden düşmeyen adı güzel, kendi güzel Muhammed namesi, peygamberi ismin insanda güzelliği çağrıştıran rezonansını örnekler, isimli anlam duygu üçgenini halk irfanında canlı tutar. Geleneksel dili koruma çabalarının ardında yalnızca kültürel değil, metafiziksel bir kaygı vardır. Çünkü bir kelime öldüğünde, onun taşıdığı ılah esmi kıvılcımı da toplumsal bilinçten silikleşir. Yeni doğan bir bebeğe ad verirken yapılan mevlitler, esasında kelimenin ruh üzerindeki hak iddiasını tanır. Ad, çocuğun kader ipliğine gömülü bir ılah kod olarak kabul edilir. Aristoteles'in kategorilerinde isim, maddu cevherle nitelik arasında aracılık eder. Böylece felsefi gelenek, esminin somut nesnelerdeki tezahürünü düşünsel bir iskeletle destekler. Çağdaş kuantum kozmoloğu John Wheeler'ın katılımcı evren hipotezinde, gözlemlenenin gözlemci tarafından isimlendirilerek gerçeklik kazandığı öne sürülür ki bu, İdem'e öğretilen isimlerin kozmik ölçekli bir tefsiridir. Sokratik diyaloglarda Kratilos, kelimelerin doğal bağlantısını savunur. Hermogenes ise keyfi olduğunu ileri sürer. Fakat diyalogun inceliklerinde tanrısal bir hakikatin ses imleriyle kıvılcımlandığı hissedilir. İsmin hakikatle özdeşliği düşüncesi, S F semazenlerin hu nefesiyle dönerken kelimeyi bedenselleştirmesinde pratik bir tezahür bulur. Beden, adeta esminin ritmik geometrisi olur. Ortodoks ikonografide bir azizin adını çizmek ressam için ibadettir. Çünkü her harf, boyanın altından taşarak kutsalı görselleştirir ve inananı gözden kalbe yönlendirir. Fenomenolog Edmund Husserl, içkin zaman bilincini analiz ederken, sesin zaman içinde süreklilik kazanmasını noma katmanında inceler. Bu da ılah isimlerin kalpte yankılanma sürecine dair felsefi bir zemin sunar. Oxford Üniversitesi'nden psikolog Adam Zajonc'un deneylerinde, bir kelime tekrar edildiğinde sevimlilik katsayısının arttığı tespit edilmiştir ki bu, zikrin ruh sağaltıcı gücünü bilimsel gözleme yaklaştırır. İslam kozmolojisinde levh-i mahfuza kazınan isimlerin, varlıkların kaderini tayin ettiği öğretisi, insan davranışındaki ad-gözdeşlik bağlantısına kozmik bir menşe biçer. Yahudi kabalasında tanrısal isimlerin yetmiş iki varyantı, meleki enerjileri yöneten anahtarlar olarak görülür. Bu esrarengiz isim geometrisi, sesin ve harfin kozmik mühendisliğini ima eder. Çin düşüncesindeki Tao kavramı, adlandırılabilir Tao değildir uyarısıyla başlasa da, metin boyunca sembolik adlarla Tan'ın fasılalarla betimlenmesi, insan zihninin isme mecburiyetini doğrular. Nikomakos'a etikte erdemleri tarif eden Aristoteles'in bile, her erdeme özgü isimle yetinmeyip nitelik dereceleri icat etmesi, ismin, eylem ahlakı inşa edici potansiyeline işaret eder. Psikanalist Julia Kristeva, dilin semiotik ve sembolik boyutları arasında bir geçit tasavvur ederken, esminin kalpte doğum sancısı yaşayan logozun haykırışı olduğunu sezdirir. S F şair Yunus Emre'nin ilim ilim bilmektir.
İlim kendin bilmektir mısraları, adı konan ve konmayan ilmin, esmi üzerinden yoğrulan benlik keşfiyle birleştiğinde mana kazanır. Adıyla çağrılmayan sevgili, halk türküsünde elsiz, dilsiz kalır. Böylece dil, varlığa duyulan sevginin olmazsa olmaz aracı ve Tanrı'yı sevmenin kılavuzudur. Teknolojik çağın süratinde, algoritmaların veri kümelerine etiketler ataması bile, dijital evrende modern bir isimlendirme ayini olarak okunabilir. DeepMind araştırmacıları, yapay zeka modellerinin kavramları etiketlediğinde performansın arttığını göstererek, bilişsel evrim ile kadim isim geleneği arasında beklenmedik bir köprü kurmuştur. Eklektik mistik Gurdjieff, bilinmezsen varsayılmazsın derken, bilinmenin ilk adımının adlandırma olduğunu işaret eder. O halde ad, varlığa ontolojik vize kazandırır. Şaman davulunun vurulduğu anda söylenen kutsal isimler, trans halini derinleştirir. Demek ki isim, yalnızca tanımlama değil, bilinç durumu değiştirme aracıdır. Tarihte ad değiştirerek kimliğini gizleyen liderler, aslında isimlerin kimlik üzerindeki hakimiyetini kabullenmiş, adın kader haritasını yeniden çizmeye yeltenmiştir. Konfüçyüs'ün isimler doğru olmazsa sözler gerçek olmaz düsturu, semantik disiplinin değil, aynı zamanda ahlaki düzenin temelini belirler. Ezoterik Hristiyanlıkta İsa'nın Logos sıfatıyla anılması, kelimenin bedenlenmesi fikrini ete kemiğe büründürür. Böylece Tanrı kelamı, literal olarak isim olur. Stanford sinir bilimcileri, kişinin kendi adını duyduğunda beyin aktivitesinin benzersiz bir patern üretmesini gözlemlemiş, bu bulguyla ismin nörofizyolojik ayrıcalığı tescillenmiştir. Akademik dilbilimde Sapir-Whorf hipotezinin güçlü versiyonu, dilin düşünceyi belirlediğini iddia eder. Bu da ideme öğretilen isimlerin, insanlığın düşünce ufkunu belirlediği kutsal anlatıyla rezonansa girer. Hazreti Ali'ye atfedilen ilim bir noktaydı. Cahiller onu çoğalttı sözü, esminin bütünlüğünden kopup çeşitlenen kelimelerin anlam saçılımını ironik bir özdeyişle özetler. El-Gazali'nin El-Makasid eserinde, isim ile müsemma arasındaki ilişkiyi tevhid eksenli okuması, adeta linguistik bir tevhid risalesi ortaya koyar. Retorik ustası Quintilianus, iyi konuşmamın erdemini tanımlarken, kelimelerin seçimine gösterilen özenin, ruhun asaletini dışa vurduğunu anlatır. Böylece isim seçimi etik bir eyleme dönüşür. Eco'nun Gül'ün Adı romanında, Ortaçağ Manastırı'nda saklanan tek bir kitabın bile adının gizlenmesi etrafında örülen entrika, ismin bilgi üzerindeki iktidarını sürükleyici bir alegoriyle sergiler. Pers Sufisi Hallacı Mansur Enel Hak dediğinde, benlik ve hakikatin ad üzerinden kaynaşmasına cüret etmiş, isim merkezli bir varoluş istikameti çizmiştir. Bilimsel taksonomide Carolus Linnaeus'un bitki ve hayvanlara ikili Latin adları ataması, doğanın kaotik zenginliğini ılah düzen içinde kavramaya yönelik modern bir esma çabasıdır. Albert Einstein'ın Tanrı zar atmaz sözü bile, Tanrı'yı Tanrı ismiyle zikrederek, bilim ekseninde metafizik dilin vazgeçilmezliğini zımnen kabul eder. Mısırlı S F Şibli, tefekkür esnasında her varlığın adeta tek bir isme açılan kapı olduğunu iddia eder.
Buna göre çokluk, vahdetin renkli mozaiğidir. Zoolog Frans de Waal, şempanzelerin tek tek seslerle birbirini tanıdığını keşfettiğinde, isimlendirme pratiğinin biyolojik kökenine dair ipuçları elde edip, ilah kodun evrimsel yankısına dokundu. Abraham İbn Ezra, isimlerin İbranice numerolojik değerleri üzerinden gelecek kehanetleri okurken, harf ve sayı arasındaki mistik köprüyü lingvistik bir kabala olarak inşa eder. Kadim Yunan'da Musa'ya atfedilen tetragrammaton Yehe'nin telaffuzunun yasaklanması, ismin kudretinin korkulan bir enerji olarak algılandığını belgeleyen kültürel bir tabu örneğidir. Afrika'nın Yoruba mitolojisinde orisaların gizli adları, şifacı rahiplerin himayesinde korunur. Zira doğru ad, ruhani güçleri harekete geçirmenin tek anahtarıdır. Günümüz reklamcılığında marka ismi bulmak için yapılan milyon dolarlık yatırımlar, ismin ekonomik ve psikolojik çekim gücünün seküler dünyadaki en net göstergesidir. Sanal gerçeklik evrenlerinde avatar seçerken kullandığımız rumuzlar, bilinçaltının isme yüklediği özdeşleşme coşkusunu yeni medyada yeniden üretir. Lehçe, ağız, şive farklılıkları bile aynı ismin yöresel tınılarda başka ruh hallerini uyandırdığını gösterir. Böylece isim, mekanın da suretini giyinir. Borges'in Tilön, Ubar, Orbis Tertius öyküsünde kurgulanmış bir dünyanın varlık kazanması isimler sayesinde olur. Postmodern kainat mimarisinin temeli yine kelimedir. Psikiyatrist Viktor Frankl, logoterapi adını verdiği yaklaşımla insanın anlam arayışını merkeze koyar. Burada logos hermenötik olarak hem söz hem ilah akıl boyutunu içerir. Ezop masallarında hayvanlara verilen antropomorfik isimler, ahlaki dersleri akılda tutmayı kolaylaştırır. Demek ki isim, bilginin hafızada kök salmasını sağlar. Fransız göstergebilimci Roland Barthes, mitolojileri çözümlerken isimlerin ikincil anlamlarını ifşa eder. Böylece kültürel hegemonyanın kelimeler üzerinden kurulduğunu deşifre eder. Avusturya doğumlu filozof Ivan Illich, modern tıbbın hastalık isimleriyle korku ürettiğini söyler. Adın, toplumsal kontrol mekanizmasına dönüşebileceğini vurgular. Bilgisayar biliminin başlangıcında Alan Turing'in halting problem gibi soyut sorunlara insan isimleri üzerinden metafor bulması, terminolojik anlamın ötesine geçip semantik sıcaklık sağlar. Eski Türk şamanizminin Kamü'ü, göğe yükselirken Ülgen adını terennüm eder. Bu terennüm, gök kubbeyi sesle yarıp geçmenin inancı olarak ritüeli meşrulaştırır. Dilsel relativite çalışmalarında, renk isimlerinin az olduğu dillerde, renk ayırt etme becerisinin sınırlı olduğu kanıtlanmış, adın algıyı biçimlediği somut verilere bağlanmıştır. Jean Baudrillard, simülakların egemenliğinde orijinalin öldüğünü savunsa da, kelimelerin hala gerçeklik iddiası taşıması, ismin ölümsüzlüğüne dair ironik bir istisna oluşturur. Kur'an tefsircisi Fahrettin Razi, Fatiha'daki Rahman ve Rahum isimlerinin fonetik yakınlığına rağmen anlam farkını inceleyerek, kelime nüansının teolojik derinliğe nasıl kapı açtığını gösterir. Şiir sanatı, kelimeleri olağan bağlamından kopararak yeni isim ilişkileri yaratır.
Böylece şair, tanrısal yaratım pratiğini mikro ölçekte tekrar eder. Tekvin kitabında Tanrı ışık olsun dediğinde, emri adlandırarak icra eder. Söz, ontik varlığı mümkün kılan kudreti sahneye koyar. Geleneksel Çin tıbbında akupunktur noktalarının şiirsel isimleri, tedavi sürecini zihinsel bir yolculuğa dönüştürür. İsim, şifanın psikosomatik bileşenini tetikler. Göçebe Moğol kültüründe çocuğa çirkin isim verilerek kötü ruhlardan sakınılması pratiği, adın metafizik savunma kalkanı olarak görüldüğünü gösterir. Edebi yapı bozumcu Paul de Man, retorisiz bir dil ütopyasının imkansızlığını söylerken, adın kaçınılmaz biçimde anlam üretmesi nedeniyle dilin sıfırlanamayacağını savunur. Köylü geleneğinde yeni hasat edilen buğdaya altın başak denmesi, nesneye değer yükleyen sembolik bir isimlendirme işlevi görür. Ekonomi, metaforla kutsallaşır. Mistik Yahudi geleneğinde Baruch Şem zikri, Tanrı adını yüksek sesle söylemenin ağırlığını hafifleten bir perde görevi görür. Ad, katmanlar halinde gizlenir. Değişen siyasi rejimlerin şehir isimlerini yeniden tanımlaması, mekanın tarihi hafızasını dönüştürme çabasının dilsel bir stratejisidir. Lucian Freud'un portrelerine verilecek isimleri yıllarca gizlemesi, resmettiği kişilerin kimliklerini koruma değil, izleyenin anlam yolculuğunu serbest bırakma arzusuydu. Ismarlama tarot destesindeki her arkana kartı, özel bir adla kişiselleştirildiğinde, danışanın bilinç dışı anlatının içine daha derin çekildiği rapor edilmiştir. Fizikçi Maximum Planck'ın kuantum terimini icat etmesi, teorik bir devrimin pratiğe geçişi için dilde yeni bir kapı açmıştır. İsim, paradigmayı tetiklemiştir. Hindistan'daki Bhakti geleneğinde, kirtan esnasında ılah isimlerin tekrarının ruhta coşkun bir ananda doğurduğu deneyimsel olarak aktarılır. Müzekkin nüfusta Eşrefoğlu R M, kalbi cilalamanın yolunu esmi tefekküründen geçirir. Paslı kalp, ılah isim aynasında parlayarak nefsi arındırır. Fütürizm akımının manifestosunda Marinetti, eski kelimeleri kırıp yeni sözcükler icat etmeyi önererek, ismin estetik devrimdeki itici gücünü sahneye çıkarır. Bilinç akışı tekniğiyle yazan James Joyce, Finnegans Wake'de kelimeleri çok dilli portmantealar halinde erittiğinde, ad sınırlarını eriterek Tanrı kozmolojisini edebiyata taşır. Ethereum blok zincirinde akıllı sözleşme ifadesinin bile ad seçimindeki metaforik ağırlık, kodun gücünü kavratacak kadar hikmet yüklüdür. Uzay ajanslarının yıldızlara ve gezegenlere mitolojik isimler vermesi, bilimsel keşfi insani anlamlarla süsleyerek kozmik soyluluk hissi yaratır. Simya literatüründe azot adı, hem başlangıç hem son anlamına gelerek alfa ve omega'nın birleştiği gizi sembolize eder. Ad, döngüselliği içerir. Çocuk edebiyatında karakter adlarının kafiyeli seçilmesi, dilsel müzikle beraber hafızaya derin kazınmayı garantiler.
Pedagojik etkinlik, ses estetiğine dayanır. Nietzsche'nin Tanrı öldü beyanı, Tanrı ismi üzerinden bir kültürel şok dalgası yaratarak, felsefi provokasyonun adomerkezli bir örneğini verir. Müslüman astronom Nasiruddin Tusi'nin yıldız kataloglarını Arapça isimlerle düzenlemesi, göklerin ılah düzenine dil aracılığıyla bir secde ifadesidir. Endülüs'te çiçek adlarını sayfalara işleyen zihiri botanikçiler, kokusuz kağıdın üzerine isimle koku nakşederek duyuları sinestetik bir deneyime davet eder. Birçok dilde anne kelimesinin M fonemiyle başlaması, bebek emzirme sesiyle ilişkilendirilerek, biyolojik ihtiyaçların isim fonetiğine yansıtıldığını ileri süren teorileri güçlendirir. Proust'un Kayıp Zamanın İzinde romanında mekan isimleri, belleğin duygusal haritasını harekete geçirerek, kelimenin anımsama üzerindeki kudretini gözler önüne serer. Bilge Kağan yazıtında kendi adını taşa kazıtan hükümdar, adın ölümsüzlük vereceğine inanarak zamanın aşındırıcı rüzgarına meydan okur. Tevrat'ta isim değiştiren Yakup'un İsrail oluşu, kaderin yeniden yazılması için ismin kılıf değiştirmesi gerektiğini gösteren paradigmatik bir anlatıdır. Felsefeci Alain Badiou, varlık ve olay ayrımını matematiksel kümelerle ifade ederken, isimlendirmeyi ontolojinin asli eylemi sayarak modern bir esmi tezi inşa eder. Çevreci hareketlerin ana Gaia adlandırması, gezegeni kişileştirerek etik sorumluluğu artırmayı hedefleyen retorik bir stratejidir. Harari'nin Homo Deus araştırmasında, tanrılığın insani formlarda yeniden isim kazanacağı öngörüsü, ismin gücüyle geleceği şekillendiren bir teknocarafeti ortaya koyar. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine sonradan eklenen özmütransandans katmanı, insana kendini aşma tutkusunu, çoğu zaman kutsal isim tecrübesiyle yaşadığını kabul eden yeni psikolojik verileri içerir. Kaligrafi sanatının hurufo kökenli mistikleri, her harfi kozmosun mikroskopik haritası sayarak, incelikli kıvrımlarla esmayı resme dönüştürür. Kutsal metinlerde tekrarlanan oku emri, hem fiil hem isim formuyla varlık cehennemini aydınlatacak bilgiselliği, kelimenin kudretine havale eder. Sonuçta insan, adın gizli bahçesinde dolaşırken, her kelimenin araladığı kapılardan sızan ılah ışıkla yüzleşir ve Tanrı'ya dair en eski özlemini, söylediği en yeni isimde bulur.